Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Evet, birkaç gündür video çekemiyoruz bakın bayramdan ve sağlık sorunlarından ötürü. Şimdi tekrardan geri döndük. Bakacak olursak Bitcoin'e. Bitcoin bu süre zarfında neler yaşadı? 30 bin dolardan tekrardan 27 bin dolara düşen bir Bitcoin gördük. Şurada bizim bir yükselen trendimiz var. Yükselen trendimizin şu anda dibinde ve burada defalarca kez ne yapmış? Tepki almış buradan. Şu anda Bitcoin bizim yükselen trendimizin desteğinde. Aynı zamanda burada bizim 4 saatlik grafikte yatay bir desteğimiz de mevcut 27 bin dolarda Bitcoin'de. Bunun dışında günlük grafiğe bakacak olursak Bitcoin'in günlük grafiğinde şu anda 27 bin dolardayız. Bakın evet, bir destekte görünüyoruz. Biz burada belli başlı alımlar yapacağız. Fakat bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse hem yükselen trendimiz var hem de yatay desteğimiz var. Bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse 26 bin hatta 25 bin dolara kadar inecek olan bir Bitcoin söz konusu. Grafik bunu gösteriyor. Keza günlük grafikte de yine bu şekilde Bitcoin'i görebiliyoruz. Bakın şu anda 27 bin dolardaki desteğimizdeyiz. Kırılım gerçekleşirse Bitcoin 25'e inecek. Fakat biz bu süre zarfında ne yapacağız? Tabii ki Bitcoin'in bu desteğe de tutunma ihtimali epeyce yüksek olduğu için bu bölgelerden çeşitli alımlarımızı yapacağız ve altına da stop loss'umuzu koymayı ihmal etmeyeceğiz. Bitcoin gibi yine Bitcoin'i ben bu bölgelerden değerlendireceğim. Bakın tekrardan bu bölgeden yükselişe geçip 29.500 dolarlara kadar gelirse %9, %10 kazandıracaktır ki bu da gerçekten hiç fena değil. Bitcoin'i buradan değerlendiririm. Hemen bu bölgenin altına da stop loss'umu koyarım. Düşüş gerçekleşirse Bitcoin'in yaşayacağı düşüş 25.000 olacaktır. %3 stopla buradan çıkarım. Lakin dediğim gibi, konuştuğumuz gibi Bitcoin buradaki desteğe tutunup yükselirse o zaman tekrardan 29.000 dolarlar gelecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında Total 2'ye baktığımız zaman Total 2'de bizim yükselen trendimizin desteğine geldi ki bununla beraber altcoin'lerde güzel düşüşler gördük. Gerçekten altcoin'ler güzel düştü. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. ID. ID'den bakın gerçekten çok güzel kazanmıştık. ID'yi önce buradaki düşen trend kırılımıyla beraber sizinle paylaşmıştım. Ardından çok güzel bir şekilde yükseldi. 15 dakikalık grafiklerde yine ID'yi defalarca kez sizinle paylaşmıştım. Bakın buradaki düşen trend kırılımıyla beraber, ardından tekrardan buradaki düşen trend kırılımıyla beraber, tekrardan buradaki düşen trend kırılımıyla beraber her seferinde gerçekten ID güzel kazandırdı. Bakın güzel kazandırdı. %20'lik kazançlar elde ettik.
En son ne demiştik ID için? Düşen trend kırılımıyla beraber yükseleceğini söylemiştik ki %5 yükseldi. Ardından Bitcoin'in de çakılmasıyla beraber ID'de şöyle bir düşüş gördük ve şu anda ID'ye bakacak olursak bir saniye şu şekilde gösterecek olursam ID bakın bizim güçlü bir desteğimize gerilemiş vaziyette ve buradan tepki almış. Bakın 0.65'te 0.66 dememiz daha uygun olacaktır bu bölge için. Bu bölgeden tepki almış ve şu anda buradaki desteğimizin üzerinde. Ben ID için bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın buradaki destek bölgelerinden. Tabii ki yine altına stop loss koymayı ihmal etmeden düşüş gerçekleşirse o zaman stop loss bizi korumuş olur. Keza burada da en son ne yapmıştık? Bu bölgede kırılımla alım yaptık. Hadi %5 yükseldikten sonra satmadınız diyelim. Ne oldu? Burada %5'lik zararla çıkmış olduğunuz ID'den. Peki ID ne kadar düştü? ID tam %27 düştü bakın. %27'lik bir zarardan kurtulmuş oldunuz. Burada sadece %5'lik bir zarar elde ettiniz. O yüzden bu kanalda bas bas bağırıyorum stop loss diye. Bakın bir alım noktası belirleyip altına stop loss koyuyoruz. Ki bu genelde gerçekleşiyor zaten. Kırılımla beraber bakın ID ne kadar düşmüş. Dediğim gibi ID'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Tabii ki hızlı bir şekilde tekrardan hemen sertçe bir yükselişin gerçekleşme olasılığı düşük. Lakin güçlü güzel destek bölgeleri bu bölgelerden ufak ufak ID'nin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında Gala. Gala'da yine bizim 0.030'daki desteğimize gerilemiş vaziyette ki şu anda bakmış olduğumuz zaman bakın burada ikili bir dip yapmış. Bir dip, iki dip. İkili bir dip söz konusu. Desteği tutulmuş ve buradan bir tepki alıp yükselmeye başlamış. Bakın yükselecek gibi buradan. Gala eğer ki bir üstteki direncimize çıkarsa ne kadar kazandıracaktır? Bakın tam %10. İkili bir dip yapmış burada. Ve muhtemelen buradan bir üstteki dirence çıkacağını düşünüyorum ben ki bu bölgeye gelirse dediğim gibi %10 kazandıracaktır. O yüzden Gala'nın bu bölgelerden ben kendi şahsi fikrim adına değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine altına stop loss koymayı ihmal etmeden, çünkü Bitcoin'de düşüşler gelebiliyor. Dediğimiz gibi şu anda 27.000 dolardaki desteğimizdeyiz. Lakin kırılım gerçekleşirse 25.000 dolara muhtemelen inecek Bitcoin. Bununla beraber tabii ki bu bahsettiğim formasyonlar gerçekleşmeyip altcoin'lerde de düşüşler göreceğiz. Bu yüzden bundan dolayı ne yapacağız? Stop loss koymayı ihmal etmeyeceğiz. Bunun dışında ARB. Yine ARB'de bakın gerçekten çok güzel kazandığımız coinler arasında buradaki destekte alım yapmıştık. Ardından devasa bir yükseliş gerçekleşmişti. Şu anda ARB'ye bakacak olursak güzel destek bölgesine gerilemiş vaziyette. Destek bölgemiz 1.31'de ve şu anda tam olarak desteğimize tutunmuş. Evet, buradan alım yapmak bir parça riskli olacaktır. Hele diğer altcoin'lere nazaran Gala'ya, ID'ye nazaran daha riskli olacaktır. Çünkü epeyce bir derin düşmüş bakın ve bir alttaki desteğimize inme ihtimali de var. Lakin ben buradan bir parça risk alıp ARB'yi değerlendireceğim. 1.31'de şu anda güçlü destek bölgeleri, altına da yine stop loss koymayı ihmal etmeyin. Bir alttaki desteğimiz ise 1.20. Burada kırılım gerçekleşirse yine bir alttaki destekte de ARB'yi değerlendirmeye devam ederim.
Risk almaya devam ederim. ARD'de bilginiz olsun. ARB'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz BEL. BEL hızlı bir trade olacak bakın. 15 dakikalık grafikte BEL coin'e bakıyoruz. Düşen trendimiz, yükselen trendimiz, daralan üçgen formasyonu. Burada bakın iyice fiyat artık daralmış ve kırılım gerçekleşmek üzere. Düşen trend kırılımıyla beraber ben BEL coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Muhtemelen geleceği bölge 0.8 dolarlar olacaktır ki bu bölge gelirse %10 kazandıracak. O yüzden Bel'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Ha, ilk hedefimiz tabii ki 0.8 değil. Bunun da bilgisini sizinle paylaşayım. İlk hedefimiz 0.077 bölgesi olacaktır. Burada %5'lik bir kazanç var. Bu bölgenin kırılmaya beraber 0.8'e geleceğini düşünüyorum. Hızlı bir trade olacak. %5 alınabilir diye düşünüyorum. Düşen trend kırılımıyla beraber. Bunun dışında yine hızlı bir trade olacak. Torn'dan bahsedeceğim. Torn'a bakacak olursak bakın buradaki 15 dakikalık grafikte yine bakıyoruz buraya. Desteğimiz var 8.47'de. Düşen trendimiz, minör bir düşen trendimiz var. Buraya gelip buradan bir tepki almış, %3 yükselmiş. Düşen trendimiz devam ediyor. Muhtemelen bu düşen trendi kırmadan bir daha desteğimize ineceğini düşünüyorum. Ve 15 dakikalıkta bir daha buradaki desteğimize inerse burada ikili bir dip yapmış olacak ve muhtemelen bundan sonra ne yapacaktır? Düşen trendi de kırıp tekrardan güzel bir yükseliş yaşayacaktır. O yüzden Torn Coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.